Değerli kardeşlerim, elli birinci ayet, Rablerinin huzurunda toplanacaklarından korkanları Kur'an'la uyar. Demek ki Kur'an'la kimler uyarabilirmişiz? Duymaz adam, önemsemez, boş ver der. Allah de yeter der. Bir felsefesi vardır, hevesleri vardır, gayesi falan filan gayedir. Yalnız birilerini görünce Allah de yeterdir. Ve öyle de gür söyler ki yumurta da içer Allah demek için. Değerli kardeşlerim, bu ne demek oluyor? Rablerinin huzurunda toplanacaklarından korkanları Kur'an'la uyar. Diğerlerine gerek yok diyor yani. Diğerlerine gerek yok. Peki onlar kimler? Nasıl bileceğiz? Rablerinin huzurunda toplanacaklarından korkanları Kur'an'la uyar. Bunlar kimler? Mahşer sancısını çekenler. Çocuk doğuracakmış gibi mahşer sancısı. Mahşer sancısını yaşamayanın vay haline. Ayet onu söylüyor. Sonra da Ya Rabbi bizi imanımızdan ayırma, imanımızdan ayırma. İman et ki ayırmasın. İman etmediysen neyden ayırsın seni? Olmayan şeyden niye ayırsın? Sonra Allah imandan ayıran Allah değil, İman edin diyen Allah. Sahtekar duygularımız, heveslerimiz, gaye fırıldaklarımız. Çünkü ayet önemsemiyor, yalanlamış oluyor. Boş ver, Allah da yeter diyor. Önemsemiyor. Allah da yeter. Allah ile de sizi aldatmasınlar diyor. Allah diyor bunu. Allah diyor bunu. Evet. Korkanları Kur'an'la uyar diyor. Korkanları, yani mahşer sancısı çekenleri, uykuların arasına girer insanın. İstikbal orada, istikbal burada değil. Kur'an'la uyar. Öyle ki kendileri için onun huzurunda ne bir dost ne bir de şefaatçi vardır. Torpil yok. Torpil burada ne olursan ol. Falan olursun, ağa olursun, paşa. Yok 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 yok. Ya da işte ne bileyim birilerinin kanadının gölgesinin altına sığınırsın falan filan. Yok. Allah'tan merhametli mi var yani şefaat etsin? Allah'tan daha gücü yeten şefaatçilere de şefaat edecek yok diyor. Gerekir ki Allah'tan korkarlar. Başka şefaatçi yoktur diyor. Ne buyururuz? Ne düşünürüz değerli kardeşler? Mahşer sancısı yaşamıyor isek şefaatçi yok. Mahşer sancısı yaşıyorsak Allah şefaat etmesi gerekenlere onlara şefaat ettir. Buna ilham diyebilirsin, vahiy diyebilirsin. Ama mahşer sancısını yaşamadınsa şefaat edecek yok diyor. Çünkü başta Rablerin huzurunda toplanacaklardan Toplanacaklarından korkanları Kur'an'la uyar diyor. Kimler Kur'an'la uyarılırmış? Allah gereksiz kelimeleri de zayi etmek istemiyor. Zayi etmek istemiyor. Zalimi durma uyar. Rabbinden korkacak. Mahşer sancısı çekecek. E bu adam zararlı olamaz. Her gün bir adım ileri kendisini düzeltmeye çalışır. Olay bu kadar basit. Çok kolay, çok basit ama elbette ki istemeyene çok zordur. Karnından sanki çalı yırtılır. Bunlara kendisini düzeltmek için uğraştığında. Evet, çünkü korku yok. Mahşer sancısı yok. Başka teknikler var. Kürsü sevdaları var. Hevesler var. Gaye yanlışlığı var. Kimin için neyi konuşayım, kendimi mi anlatayım? Allah'ın peygamberin yanına ben kendimi de koyayım mı? Kitaplarımın üstüne adımı yazdırayım mı? Vesaire vesaire. Çok çok vesaire. Dolaylı yolların vesaireleri çok. Değerli kardeşlerim, gerekir ki Allah'tan korkarlar. E, ayetleri de önemsemeyince nasıl Allah'tan korkacak ki? Bu yazıyı okumak istemiyor ki. Bu manayı dinlemek istemiyor. Dinlemek istemiyor ki Allah'tan korkarlar. Korkmaz. Niye? Korkanları uyar diyor. Kur'an'la uyar. Mahşer sancısı çekenleri Kur'an'la uyar. Bir diğerlerine hiç söylemeye gerek yok diyor ya. Peygambere vermiş olduğu şifredir. Ama nasihat et ayrı konu. Olur ki döner. Yani ayet kimin kalbine girer? Kimi düzeltir? Mahşer sancısı çeken insanı düzeltir. Neden? Sancı var, korkusu var, endişesi var. Evet, işte budur. Tabi bunda anlaşılmayacak bir konu yok. Yok. Anlaşılmayacak bir tek kelime, harf, cümle yok. İşte, işte korkmak budur. Korkmak her gün kendimizi düzeltmektir. Her gün farklı bir yaşama geçmektir. Kafamızdaki yobazlıkları, cehaletleri, takıntıları, alışkanlıklarımızdan kurtarmaktır. Kendimizi daima gözden geçirmektir. Ya babam dedem yanlış söylediyse demektir. Çünkü ayette değişme yok. Boş ver deyip önemsememek değildir. Önemsemediğimiz hiçbir işte başarılı olamayız. Başarının en güzeli de iman etmektir. Ve mahşer sancısını akıldan çıkarmamaktır. Uykularımızı kaçırıyor ise, yattığımız zaman, kalkacağımız zaman filan, en mutlu zamanlarımızda rahatımızı kaçırıyorsa mahşer sancısı var demektir. İşte iman böyle bir şey. elli birinci ayet tamamen bunu anlatıyor değerli kardeşler.